Cema'a mâlen ve addede, malını toplar, mal yığıyor, mal. Dünyada biriktiriyor. Ya aslında mal güzel, yani onu her zaman söylüyorum ya, cepte güzel tamam ama bir de bu şöyle bir işi var, onu çok seviyor. Devamlı biriktiriyor. Verme hususunda çok cimri. Hep biriktirme. Yani para biriktirilebilir, evet. Yani insanın dünyada arzuları vardır. Cenab-ı Hakk'ın onlar nimetleridir. Şimdi ev almayacak mıyız? Araba almayacak mıyız? Veya bir arsa almayacak mıyız? Elbette alacağız. Elbette yapacağız. Fakat yani arkaya mal biriktirirken mutlaka ondan zaten yılda bir zekatını vereceksin. Değil mi? Zekatını vereceksin. E zekatın dışında da şimdi diyelim ki aylık maaşı aldık efendim e, yirmi bin lira. Şimdi onun beşini atacağız diyelim. O yirmi bin liranın beşini, hani bir emelimiz var, isteğimiz var. beş lirasını kenara koyacağız ya. Benim yüzüme neye öyle bakıyorsunuz? Sanki biriktirmiyormuş gibi kıymetli müminler. Öyle daha az ki tamam ya, öyle değil mi yani?
Doğru hocam.
Tamam. Sanki hiç öyle bir şey yokmuş gibi bakmayın.
Doğru hocam.
Şimdi beş lirasını atacağımız zaman o atacağımız beş liradan bir miktar infak edin. Bak bunu yapın kıymetli müminler. Bunu yapın, bana dua edeceksiniz. Bak yapın bunu. Yani ne kadar, ne zaman kenarıya bir para koyacaksanız, bin lira mı koyacaksınız? Bin lira. O bin liranın içinden bir miktar ayırın. Bu yirmi olur, efendim yüz olur, elli olur. Durumunuza göre on olur. Tamam mı? on liraya on olur. Alın o biriktirmeden önce o bin liranın on lirasını, yirmi lirasını, elli lirasını bir infak edin onu. Sonra koyun. Bak bunu yapın ya.